Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Defne Topçu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köye hazırlanıyoruz, vlog çekiyoruz. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir tane hemen alayım, bir tane valiz getirdim. Şöyle şunun içine kıyafetlerimi falan vesaire koyacağım. Şimdi ilk olarak sandalyemizi şuraya çekelim. Şimdi kıyafetlerimizden başlayalım arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım. Tamam. Şimdi siz dolabımı nasıl göreceksiniz onu ayarlamamız lazım. Birazcık tutayım. Ha, tamam. Aldım. Şimdi dolabımdan birazcık da şuraya çevireceğim. Tamam. Oldu. Dolabımdan şimdi bir tane ne alsam acaba? Hava sıcak mı olur, soğuk mu olur? Şimdi ilk ve köye giderken olmazsa olmazım bir tane takımım var. Diğer köy vloglarını izleyenler bilir. Şöyle bir tane kahverengi takım. Bunu çok seviyorum. Giymeye de devam ediyorum. Eskiyene kadar giyeceğim. Bu da köyde çok güzel oluyor. Çok rahat oluyor. Arkası maçolu. Maça. Birazcık kamera ayarları kötü çıkabilir. O yüzden şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Şuradan sonra hemencik bir tane şort almamız lazım. Şu mavinin şortunu alsam mı? Bence alayım ya, alayım. Direkt şöyle atıyorum, en son yapacağız onu. Sonra biraz abartmayacağım. Abartmadan alacağım her şeyimi. Ne olmaz, ne olmaz, ne olmaz, olmaz, olmaz. Yünlü bir tane şey alacağım, yünlü bir tane pantolon. Gerçekten olur mu? Olur. Bunu da atıyoruz. Sonra neyimiz eksik? Neyimiz eksik? Kazak alalım. Alalım. Bir tane pembe, bir tane de şey kazak. Gerçi 2 günlüğüne gideceğiz bence ya. Alalım.
Ben bir tane kazak alıyorum. Kot alacağım. Bunlar kotumu almayacağım. Köydeyim. Sonra hanımdan. Diğer tarafından beyaz bir tane üst alacağım. Şöyle. Bakalım bakalım. Kazak çok almak istiyorum ya. Gerçi iki tane kazak aldım. Her gün aynı şeyi giyiyorum ya. O yüzden birazcık az almak istiyorum. Ya pijama alacağım. Pijama. Çok tatlı yeni bir tane pijamam var. Köyde çok işe yarıyor. <laughs> Çok tatlı. Çok seviyorum. Hemen bunu da attık. Sonra ne alalım, ne alalım, ne alalım? Elbise almayacağım. Havalar çok soğudu arkadaşlar. Biz de son kez köye gidiyoruz. Kapılar takacak dedem falan bu yıl. Size de bugün hazırlanıyoruz vlog. Diğer videoda yolculuk vlog, diğer videoda birinci gün, diğer videoda ikinci gün gibi partlar yapmayı düşünüyorum. Siz de umarım seversiniz. Şimdi buradan kırmızı bir tane tişört almak istiyorum. Sonra beyaz bir tane tişört alalım diyorum. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Elbise hiç almayı düşünmüyorum bile. Bir gün her gün giydiğim için, bir şeyi her gün giydiğim için çok fazla şey almak istemiyorum. Şu anda aldık bir tane daha mı? Başka yok mu acaba ya? İspanyol. Neydi? Bunu bu sene mi almıştım? Kaç yaş? 7, 8, 9, 8, 9 olması lazım. Hah, bu bana olmayanı diye düşünüyorum. Ne bakalım. Ne bakalım. Buna bakalım. Aa, 8, 9. Buna kesin alıyorum. Buna bittim. Bittim, İspanyol paça gibi ama bol. İspanyol paça değil, bol. Buna bittim, alıyorum. Tam bu kadar alacağım. Yani çok sayı almak istemiyorum. Çok sayı almak istiyorum. Bir de sıcak olursa kotum aldım. Şort almak istiyorum. Şortum var mı benim? Bir tane daha pijama takımı buldum. Bunu da alalım. Bakın.
Şuna. Çok eski pijamalarım var ya benim. Çok tatlı hepsi. Hepsi de bana oluyor şaka gibi. Ha mesela bu kaç yaş? 5-6 yaştır ama yazmıyor. O kadar eski ki kopmuş bile. Şunda yazıyor mu? Yazmıyor. Hiçbir şekilde bedeni yazmıyor. Bence bu kadar şey yeter deyip doldurmam sepette. Şaka mı? Şort bulamadım. Gerçi şort şort. Ne alalım? Kırmızının üstüne giyerim işte. Daha ne bir şey yok işte. Bu kadar şey alacağım. Hemen gelin birlikte bakalım ne aldığımıza. Çok mu şey görüyorsunuz? Ben anlamadım ki. Bir tane kitap çıkarmam lazım. Bekleyin. Bir tane daha mı çıkarsam, bir tane daha çıkartayım. Heh, daha iyi görüyorsunuz artık. Oy. Şimdi başlıyorum. Bence 2 günlük için çok şey aldım. Bir tane pembe bir tane şort aldım. Göstermiştim. Bir tane böyle kız bir şey aldım. Sonra bunun da kızının altı. Şöyle bir şey. Turuncu bir şey. Şunların da pink var. Sonra böyle bir tane takım aldım. Böyle bir tane kırmızı tişört aldım. Sonra unicornlu bir tane bundan aldım. Böyle <laughs> çok tatlı. Çok eski piski bir şey aldım. Kot şort aldım. Ne alaka hiç bilmiyorum. Ama almak istedim. 40 aldım. Ne olur ne olmaz bir tane pantolon aldım. M yazan bir tane hırka aldım mavinin. Örneğin Mavi denim. Mavi denimden. Denim. O olmazsa olmaz kahverengi takımın. Tabii ki de olmazsa olmaz. Dans kursunu da ilk bu şeyle gitmiştim. Şimdi bunları katlayıp şeye koyacağız bakalım. Bu arada benim eski takipçilerim bilir. Gerçi eskiden çok takipçim yoktu. Diğer köye gittiğimizde annemle yapıyordum. Bu aralar bir kendim yapmaya başladım. Seviyor musunuz? Annemle mi yapayım? Yorumlara lütfen yazın. Gerçi bir videolarımda böyle deney yapacağız falan filan. Onlarla annemle çekeceğim. Bunu kendim çekmek istedim. Severseniz kendim daha çok video çekeceğim. Olamadım. Aldım. Siyah bir çanta. Her köye gittiğimiz siyah bir çanta. Aynısı öyle. Aa, çorap almayı unuttuk. Unuttuk. Çorap alalım, gelin. Hı, tarafa gelin. Ha. Gerçi ben hemen alabilirdim şimdi. Hı. Beni hiç görmüyorsunuz ama siz. Birazcık eğilerek alırsam görürsünüz. Bir tane kısa bir tane çorap alıyorum. Uzun bir tane çorap alıyorum. Bir tane daha kısa bir çorap. Bir tane daha uzun bir çorap alıyorum. Hop, belim kırıldı, belim. Oh, belim kırıldı. Şimdi bunu yerde mi yapsak hiç kararsın. Şimdi hemen bunu katlayalım. Muntazam katlamak da istemiyorum. Çünkü yolda zaten bozulacak arabada falan. Ben bunları hemen arkadaşlar katlayıp geliyorum. Arkadaşlar ben bütün giysilerimi katladım ve bence az şey almışım bu arada. Çok iyi. Şimdi bu çantama hepsini koyacağım. Hadi bakalım koyalım. İlk önce şu kalınlardan başlayalım. İlk inceleri koyalım. Size de açınız almak istiyorum da. Bu biraz zor giyiyor arkadaşlar. Ben hemen bunu da giydirip geliyorum. Evet arkadaşlar ben annemle dizdim. Ama birkaç böyle küçük şeyler almıştık ya. Orada çok soğukmuş. O yüzden onları kaldık biz birkaç tweet ekledik. Zaten diğer videolarımızda görürsünüz. Şimdi Yani şey yapacağız. Neydi o? Yapacağız. Toka. Toka. Çok toka götürmeyeceğim. Diğer köye gittim ve bunu tamamını götürmüştüm. Toka şey, düğüne gidiyormuşum gibi gitmişim o gün. Ama bu sefer hiç öyle yapmayacağım. Hepsini hiçbirisinde takmadım. O yüzden gideceğim böyle işte. Hemen şeyimize bakalım. Gelin takı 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 alanımıza. Şimdi ben hemen alıp geliyorum onu da arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir toka bulup getirdim. Şimdi kayboluyor falan filan, yedek getirdim. Bu kadar. Yani toka işini çok abartmayacağım. Taç bile almayacağım. Bu kadar toka getireceğim. Annemi falan da ayırdım. Şöyle. Şimdi bunları bir şeye koyacağız. Tabii ki de Defne Topçu'nun yedek poşeti var. Olmazsa olmaz. O da buna sığacak. Çünkü zorunda. Ben neden bunu sen sığacaksınız, anladınız mı? Sığmayan gruptan gider. Sığacaksın. Sığarsın. Sığdılar arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben bu kadar. Bu kadar. Bu kadar alacağım. Bu kadar. Mutluyum o kadar kendimi durdurabildiğime. Çok mutluyum. Şimdi ne götüreceğim? Şimdi şunu bir kapatmayacağım. Dua falan götüreceğim. Valizim de bayağı bir ağır. Şunu ilk şöyle atıyorum. El kremi hiç götürmeyeceğim. Oyuncak hiç götürmeyeceğim. Bavulum var. Onları da artık götüreyim. Götüreyim. Bunu da götüreceğim. Evet, yaptık gibi yol arkadaşım. Yol arkadaşım bu da benim. Başka bir şey götürmeyeceğim ama götüreceğim. Hemen geliyorum. Evet, olmazsa olmazımızı getirdik. Patron orada şeyler diyor onu. Şimdi popit alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Başka bir oyuncak da almam zaten, oynamıyorum. Sonra evet böyle işte. Çantama at.
O tamam. Tamam, bu tamam. İnşallah ötmezsin, senin pilini çıkartırım. Oyuncak. Hayır, almayacağım. Ne alsam başka? Bitti ya. Hani başka ne alacaksın işte. Aldım hepsini. Evet, aldım hepsini. Ben şimdi yolculuk çantamı yapacağız birlikte. Hemen eşyalarımı getirip geliyorum. Ben arkadaşlar siyah çantamı alıp geldim. Bunu koyuyoruz. Ve şimdi bu çantamı dolduracağız. İçini açalım. İlk bölmesine peçete koyuyorum. Islak mendil koyuyorum. Allah korusun bir kişiye bir şey olursa bir yere bandı koyuyorum. Hiç büyük gözleme. Suyumun tabii ki de su israfı yapmıyoruz. <laughs> Hemen bundan dolduruyoruz. Üreteceğim boğazım vardı. Bu suyu şimdi buna aktaracağız. Çünkü neden olmasın. Tamam. Aa, düşüyor, su düşüyor. Dur öyle sen. Su israfı yapmıyoruz. Hadi yetersin be. Yetti. Olmazsa yolculukta su alırsın. Arkadaşlar ve yolculuk şeyimi de bu videoyu izlediyseniz yolculuk videomu da kaçırmayın. Köyde birinci gün, ikinci gün yolculukta kedimi götüreceğim falan filan. Tamam. Suyumuzu doldurduk. Şimdi suyumuzu koyacağız arkadaşlar. Başka da bir şey koymayacağız. Ödevlerimi koyacağız. Ödev, ödev, ödev. Ödevlerimi de alıp geliyorum. Hemen zaten bir sayfa kalmış. İki sayfa kalmıştı. Arkadaşımla görüntü konuşup iki sayfasını bitirmiştik. Hemen bunu da koyalım. Kalem kullanacağım. Tamam, her şey tamam.
Açalım. Bu çanta çok dolu. Neresine koyacağım bunları? Yer yok. Nane yemedik mi? Yedik. Nane yemedik mi? Neyse ben bunu sonra sığdırırım. Şimdi bir şeyler daha alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kıyafetlerimizi, tokamızı falan filan kıyafetlerimizi yaptık. Şimdi o zaman veda etme vakti geldi. Yolculuk videomuzu, köydeki günü falan filan o videoları da izlemeyi unutmayın. Bütün videolarıma falan göz atarsanız mutlu olurum. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.